IcarusCanFly burada. Bugün sizlere yeni gelecek olan karakterimiz Valkyrie tanıtacağım. Apex'in Instagram sayfasında paylaştığı Arena logolu sondan 3. videoyu yavaşlatıp izlersek Valkyrie'nin finisher'ını görebiliriz. En azından ben bunun finisher olacağını düşünüyorum. Finisher'ında Valkyrie jetleriyle rakibi yakıyor. Yanılıyor olabilirim ama bence finisher böyle olacak. Kullanırken nasıl gözükecek çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar, abone olan izleyicilerimizin oranı sadece %23. Eğer siz de videolarımı beğeniyorsanız, faydalı buluyorsanız videoya like atabilir ve bana abone olarak kanalın büyümesine destek olabilirsiniz. Devam edelim. Sondan ikinci videoda ise Valkyrie'nin tactical yeteneğini ve pasifini görüyorsunuz. Valkyrie, SDS'de pasif olan jetleriyle uçup taktiksel yeteneğiyle rakibin üzerine füzeler yağdırıyor. Yani Cluster Missile'de. Çok fazla füze yağıyor gibi duruyor ama çok büyük bir menzilin veya hasarın olacağını düşünmüyorum. Birazdan tüm yeteneklerini detaylı anlatırken Titanfall'dan aldığım sahnelerle tahmini videosunda göstereceğim. Burada kalın. Kalan videolarda neler olduğunu ben çözemedim. Sizler çözebildiyseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Yeteneklerine geldiğimizde pasifi Rocket Back. Space tuşuna bastığımızda Valkyrie havaya yükselecek ve bu yükselmesi tuşa basılı tuttuğumuz sürece devam edecek. Ama tabii ki bunun bir sınırı olacak ve jet yakıtı bitince Valkyrie aşağıya düşecek. Ve bu jetin yakıtı pasif olarak yenilenecek. Bence çok harika bir yetenek. Çatışma başlamadan önce güzel bir pozisyon almak için veya daha yüksekteki lootlara ulaşmak için çok faydalı bir yetenek olacak. Ayrıca hareket kabiliyeti fazla olan karakterler bence çok güçlü ve bu 9. sezon ya da yeni adıyla Legacy onların metası olacak. Burada Titanfall'dan aldığım klipte North Star'ın nasıl havalandığını görebilirsiniz. Bilmeyenler için North Star, Valkyrie'nin babasının ve tanıtım videosunda Valkyrie'nin kaçırdığı Titan. Ayrıca aynı videoda Rampart, North Star'ı direkt Valkyrie'ye vermektense ona sadece North Star'ın kanatlarını kullanıp uçmasına yetecek bir sistem tasarlıyor. Valkyrie'nin taktiksel yeteneği ise mini bir roket yağmuru olacak ve roketler rakipleri stunlayacak veya yavaşlatacak. Adı ise Bombardment. Buradaki Titanfall klibinde North Star'ın birinci taktiksel yeteneği olan mini bir roket yağmurunu görüyoruz. Ve bu yetenek Fuse'un taktiksel yeteneği gibi hasar vermeye devam ediyor.
Critical damage. Seek cover. Flight core ready.
İkinci taktiksel yeteneğinde North Star yere mıknatıslı bir düzenek kurup rakibin Titan'ın bir süre gitmesine izin vermiyor, onu stunlıyor. Valkyrie'nin roketleri de yavaşlatacak, stunlayacak dediği için ben de bu yeteneğin North Star'ın ilk iki taktiksel yeteneğinin kombinasyonu gibi bir şey olacağını düşünüyorum.
Belki Valkyrie'nin roketleri rakibin üstünde böyle bir etki bırakır. Diğer taraftan North Star'ın ultisi gördüğünüz üzere inanılmaz hasar veren bir roket yağmuru ve bu o Titan'ın ultimate yeteneği.
Warning.
Bence Valkyrie North Star'ın ultisini veya mini roket yağmurunu görünüm olarak kullanacak. Ama o kadar hasar vermek yerine North Star'ın ikinci taktiksel yeteneği gibi rakibi yavaşlatıp stunlayıp ilk taktiksel yeteneği gibi az bir hasar verecek. Yine de güçlü bir yetenek olduğunu düşünüyorum. Pasifimizden gelen hareket kabiliyeti ve taktiksel yeteneğimizle Pathfinder, Caustic arası bir şey olabiliriz.
Flight core activated. Flight core offline.
Ultimizin adı Skyward ve Türkçe'de gökyüzüne doğru olan, gökyüzüne doğru hareket gibi çevirileri var. Valkyrie'nin ultisi bizi ve katılmak isterlerse takım arkadaşlarımızı tırmanıp süzülmemize yarayan o kırmızı balonlara kadar yükseğe çıkarıp istediğimiz yere uçmamıza olanak verecek. Bu yetenek için Titanfall'dan direkt bir referans bulamadım. Ama elimde böyle bir video var. Titanfall'da Titanlarımız patlamadan önce acil kaçışla Titan'dan atlayıp gökyüzüne kadar çıkabiliyoruz. Hatta son saniye Titan'ımız bize veda bile ediyor.
Enemy pilot has ejected. Enemy Titan eliminated. Critical damage. Take cover. Eject immediately. Ejecting.
Valkyrie'nin Ultimate'inde de muhtemelen bu şekilde havaya çıkıp dropship'ten atlamış gibi süzülebileceğiz. Bence yine çok güçlü bir yetenek. Takımımızın ringe yakalanıp ölme gibi problemi pek olmayacak gibi gözüküyor. Bunun yanında diğer karakterle kombolarını da sabırsızlıkla bekliyorum. Özellikle Octane Pathfinder ve Caustic Horizon ikilisiyle. Olympus'ta da tuhaf şeyler oluyor arkadaşlar ama o sonraki videolarımızın konusu. Son olarak bunların %100 doğru olmayabileceğini veya değişebileceğini unutmayın. Siz Valkyrie hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce OP mi olacak ve hangi karakterle çok güçlü komboları olacak? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Daha fazla yeni haber ve Apex Legends videosu için kanala abone olup zili açabilirsiniz. Ayrıca Discord kanalımızın linki aşağıda. Görüşmek üzere. Bye.
Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Used to play pretend, used to play pretend, money. We used to play pretend.